Kanalıma, mutfağıma, Müge ile sağlıklı yaşama hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, kızlarımla birlikte duydum ki özlemişsiniz, duydum ki buluşmalıymışız, gelen mesajlar, istekler. Evet, hemen yeni programımıza başlıyoruz. Bugün bir başarı öykümüz var. yirmi iki kilogram kayıpla sağlıklı yaşama merhaba diyen sevgili Hatice gelecek biraz sonra ve bizlerle olacak. Ve kızlarım, neler yapacaksınız bugün bize? Ne pişireceksiniz?
Yılbaşı pastalı bir tatlı yapacağız.
Evet.
Gayet yılbaşı akşamı ailenizle rahatça, güzel bir şekilde tüketebileceğiniz bir tatlı olacak.
Diyet değil, değil mi?
Yok değil. O yılbaşı gecesinde özel işte.
<laughs> Evet, her daim light beslenmiyoruz.
En güzeli diyet olmamak bence.
Öyle değil mi Kübra'cığım? Light, sürekli light beslenmiyoruz elbette ki.
Evet. Evet.
Arada bir keyifli yiyecekler de, keyifli pastalar da pişiriyoruz mutfağımızda. İşte yılbaşı akşamı da renkli, can canlı.
Evet, milföy hamuruyla yaptığımız bir yılbaşı ağacımız olacak.
Birazdan o da sizlerle olacak. Nefis mi nefis kokuyor, nefis mi nefis görüntüsü var. Işıltılı pırıl pırıl. Hadi bakalım o zaman. Ne bekliyoruz? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Sevgili Hatice.
Efendim.
Evet, Hatice Köylü. Sevgili danışanım. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın bakalım?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet, bugün Hatice ile yirmi iki kiloyu nasıl kaybettik? Ne kadar sürede kaybettik? Neler yaşadık süreç içerisinde, değil mi Hatice? Bunları paylaşacağız.
Evet.
Hem de bir taraftan benim canım kızlarım mutfak başındalar. Tabii ki her zamanki gibi.
Herkese merhabalar.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir tatlı yapacağız.
Demeden Sena ile tanışmıyorsunuz.
Evet.
Evet, Sena ile tanışalım değil mi? Diyetisyenim Sena.
Evet, ben yeni başladım.
Beraber çalışıyoruz. Evet.
Diyetisyen Sena, Hacettepe'den mezun oldum. Ağustos ayından itibaren Müge Hocam'la beraber çalışmaya başladık.
Evet. Ne var menümüzde Sena'cığım?
Bugün menümüzde yılbaşı akşamı için ailenizle ve sevdiklerinizle böyle keyifle tüketebileceğiniz pratik bir tatlı yapacağız. Ee, ana malzeme olarak milföy yok değil.
Diyet değil ama, değil mi? Diyet değil.
Bu yılbaşı akşamına özel olacak.
<laughs> Light değil gerçekten bu sefer ama light'a da uyarlanabilirliğini şimdi Sena bahsedecek size.
Evet. Evet. Ee, ana malzemelerin milföy hamuru ve çikolatalı kremadan oluşuyor. Ama tabii siz isterseniz ki buna fındık e, kreması, fındık ezmesi koyabilirsiniz. Çilek reçeli koyabilirsiniz. Eğer diyabetik bir hastaysanız diyabetik reçel de kullanabilirsiniz.
E, bu şekilde yılbaşı ağacı şeklinde, e, tatlımızı yapacağız. Süsleme içerisinde de fındık ezmesi, pudra şekeri ve renkli glazürlerle süsleyeceğiz. Güzel bir tatlı olacak. Çok da pratik.
E hadi o zaman, tamam.
Evet.
Hadi start verelim. Biz de bir taraftan neler yaşadık süreç içerisinde konuşmaya başlayalım. Kübra ile Sena iş başında o halde. Biz de sohbet zamanı başlasın.
Evet.
Evet, başlasın.
Evet. Hatice, nasıl tanıştık biz seninle? Beni nasıl bulmuştun? <laughs>
Biraz komik bir olaydı. Ben bir gün işte anneme dedim ki anne ben artık sıkıldım bu kilodan falan.
Evet.
Hani artık bitsin artık istemiyorum böyle görünmek dedim.
Evet.
Annem ertesi gün Google'dan bulmuş. Yani yazmış Ankara diyetisyen diye. Zaten ilk başta çıkana direkt tıklamış. <laughs> Sonra demiş ki evet.
Google değil mi? Google vazgeçilmezimiz. Tamam, nereden ulaşalım, nasıl yapalım? Peki.
Sonra demiş ki o zaman hani gideyim direkt ben randevu alayım götüreyim falan.
Evet.
Ertesi sabah bir uyandım annem şey dedi hadi diyetisyene gidiyoruz falan. O şekilde kalktık geldik.
Kaç kiloyla başlamıştık Hatice?
yetmiş, hayır yetmiş değil seksen kiloyla.
seksen kiloyla başladık. Tam yirmi iki kilo kaybettik.
Evet yirmi iki kilo ve bayağı da zordu.
Doğruyum değil mi?
<laughs>
Evet, bayağı da zordu. İlk başlangıç zordu sanki. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Biz seninle hep hep konuşuyorduk. Ee, ilk adaptasyon, ilk süreç her zaman ee, sevgili seyirciler, sevgili takipçilerim, her zaman da söylüyorum aslında, sevgili danışanlarım, ilk yirmi bir gün hakikaten e, zor geçebiliyor. Çünkü beynin adaptasyonu ve var olan sağlıklı beslenmeye konsantrasyon yirmi bir günün sonunda çok daha kaliteli bir biçimde gerçekleşiyor. Bu yüzden de evet, ilk haftalar aslında Hatice'yi de uyardım ben, değil mi Hatice o zaman da?
Ki zaten benim ilk haftalar kaçamaklarım da çok oldu.
İlk haftalarda zor olur diye. Evet.
Ama ona rağmen sürekli hani zayıflamaya devam ediyordum.
Kilo kaybı vardı değil mi?
Aynen. Evet vardı.
Evet, evet. Hatta yaramazlık, mantı, tatlı, <laughs> kaçamaklar.
Çok oldu yani.
<laughs> Evet. Peki biz e, süreç olarak e, kayıp sürecimizde nasıldın? Aktiviten nasıldı? Okula da gidiyordun bir taraftan değil mi?
Evet gidiyordum. Şöyleydi. Ben okula giderken işte saklama kabına şey, e, salatasını koyuyordum. O günün menüsü neyse onu koyuyordum. Salata koyuyordum. Tavuk koyuyordum. Haşlanmış tavuk.
Evet.
Yanına da işte ne koyuyordum? Bir şeyler koyuyordum. E, verilen şeylere göre işte. Ara öğünlerimi koyuyordum. Atıyorum e, granül alıyordum bir tane. Yanına yoğurt alıyordum. Öyle yani ufak tefek şeyler alıyordum ve karnım genelde acıkmıyordu. Çünkü iki saatte bir yediğimiz için ve sürekli bir şeyler çalıştığı için içeride hiçbir şekilde açlığımı hissetmiyordum bile.
Evet. Tabii bu arada şu durumu asla unutmayalım. Çok kıymetli.
Ee, yetişkinlerle büyüme çağındaki çocukların diyetleri, daha doğrusu beslenme protokolleri tamamen farklılık arz ediyor. Çünkü bizim için büyüme faktörü de çok kıymetli o arada. Ne kadar sıklıkla ya da nasıl beslenmesi gerektiği aslında yetişkinlerde de olduğu gibi çocuklara özel, tamamen çocuklara özel planlanması gerekiyor. Bu yüzden de biz de tamamen Hatice'nin hem büyüme faktörü hem beslenme alışkanlıkları, tabii ki yanlışları düzelterek bir taraftan da hem de tok kalarak, aynı zamanda da tabii okula gidiyoruz.
Evet.
Enerjik değil mi?
Hı hı.
Beyin gücümüzü de kullanıyoruz, çok önemli. Çocuklar biliyorsunuz bir profesörün beyin gücü kadar enerji sarf ediyorlar. Aslında enerji, ek enerjiye o yüzden çok ihtiyaçları var. Onun için de Hatice'yi aç bırakmadan, kan şekeri dalgalanmalarına sebep olmadan sağlıklı ve dengeli bir, bir şekilde beslemeye gayret ettik.
Evet. Ek olarak vitaminleri de eklemek istiyorum. Çünkü evet, çok önemli.
Çok önemli. Evet.
Çünkü gün içinde okula gittiğim zaman uykum geliyor. Hani çünkü bir şey yemiyorum.
Evet.
Eskisi kadar çok yemediğim için. Uykum geliyor ama vitaminleri aldığım zaman kendimi dinç hissediyordum. Onlar da yani ek gıda olarak işime yarıyorlardı.
Evet.
Tozlar olsun, hani içine kattığımız vitamin tozları olsun, yoğurtları, şey, şekler olsun falan.
Evet, evet. Evet.
Güzellerdi.
Seni dinamik tuttu.
Zorlamadım.
Bağışıklık sistemini destekledi değil mi?
Evet.
Evet, bu arada da çok önemli. Hemen dipnot veriyorum. Müge Özturna Shopping nokta com'dan vitamin ve minerallerimize artık bundan sonraki süreçte çok rahatlıkla da ulaşabileceksiniz. Müge Özturna Shopping nokta com unutmayın lütfen. altı ayda yirmi iki kilo kaybettik.
Evet.
Peki süreç bitti. Ben sana dedim ki tamam Hatice, süreç bitti. İyisin artık, inceciksin. Hatta öncesi sonrası da yapmıştık değil mi Hatice?
Hı hı, evet yapmıştık ve bayağı bir fark vardı.
Evet, ne dedik?
Evet.
Dedik ki çocuk çıktı. Bir tane çocuk çıktı içinden diye konuştuk değil mi?
Ha, ay evet. İçinden aynen yirmi iki kilo bir çocuk çıktı falan demiştik.
Evet. Evet, evet. Sonra koruma programına geçmeye karar verdik.
Hı hı.
Peki koruma programının faydasını nasıl gördün? Bu nokta çok önemli değil mi Hatice?
Hı hı.
Kontrollere geldin, sen bunu aksatmadın. Bir şeye takıldığında bana sordun koruma döneminde de.
Evet.
Aslında kiloyu sabitlerken ya da sağlıklı yaşama adım atarken koruma programı hep atlanıyor. Lütfen, çok rica ediyorum, o program diyet sürecinizin vazgeçilmezidir. Tamamen tamamlayıcısıdır ve hayatınıza sağlıklı bir biçimde devam edebilmek için size inanılmaz destektir. Şimdi Hatice'den dinleyelim bakalım. Hatice nasıl korudu kilosunu ki hala da koruyorsun değil mi Hatice?
Evet.
Yani tek tük bir şeyler yaptım ama biraz iki üç kilo falan oynadım.
Evet. Oynar. Çünkü koruma süreçlerinde her zaman şuna da hazırlıklı olun ki hedeflediğiniz kiloyu ona göre ayarlayın.
Oynar. <laughs> Hı hı.
Diyoruz ki ben Hatice'ye de o zaman söylemiştim. bir ila üç kilo aralığında bir barem bırakacaksınız orada. O kadar tekrar gelebiliyor. Hatta koruma döneminde beyin tekrar eski kiloya dönmek için de atraksiyonlarda bulunuyor diye biz Hatice ile de konuştuk.
Evet.
Peki nasıl korudun bakalım? Anlat biraz bize.
Şöyle korudum. Bana e, yaklaşık beş altı sayfalık bir liste vermiştiniz.
Evet.
Listede her şeyin e, şey, aynen matematiksel denklemi vardı.
Matematiksel denklemi var. Evet. Evet.
Onlara göre işte bir gün içinde kaç kalori almam gerektiği yazıyordu. Onları hesaplayarak o şekilde gün içinde almam gereken kaloriyi bir şekilde kendime oturtturuyordum. Ve sonrasında takıldığım yer olunca size soruyordum. Ya da bir gün mesela atıyorum o günü böyle üç yüz kalori fazla yaptığım zaman diyordum ki yarın nasıl yapmalıyım? Hani nasıl olmalı?
Dengeyi nasıl kurmalıyım?
Aynen.
Evet.
Dengeyi nasıl kurmalıyım?
Orada zaten olay denge. Günlük hakların, günlük porsiyonların birbiri yerine geçenler ya da ev dışında tüketilecek yiyeceklerimiz vardı değil mi? Onun matematiksel denklemi vardı.
Evet.
Onları kurguluyordun bir taraftan da.
Hamburger vardı, pizza vardı. Yani korkulacak hiçbir şey yoktu.
Evet.
Her şey vardı listede. Ev yemekleri vardı. Abur cuburlar da vardı birkaç tane. Ve bunların hepsini dengeli bir şekilde aldığınız zaman hiçbir şekilde sıkıntı çıkmıyor.
Evet. Peki eskiden nasıldın? Bana geldiğinde insülin direncin vardı. Vitamin, mineral değerlerin değil mi? Kan bulguların oldukça baş aşağı gidiyordu.
Hı hı. Evet.
O yüzden de sen aslında Hatice bana ilk geldiğinde sürekli yemek yemek istiyordu. Ve fast food çok seviyordun değil mi Hatice'ciğim?
Evet. <laughs>
Sonra peki bu midendeki hani emniyet sibobu diyoruz ya, o nasıl oluştu?
Hı hı. O bir şekilde böyle ilk iki hafta zaten dediğiniz gibi biraz zorluyor. Sonrasında bir aya geldiğinizde artık bünye alışmaya başlıyor yediği şeylere. Fazla yediğinizde hatta kendinizi fazla şişmiş ve fazla kötü hissediyordunuz. Yani bir şişkinlik oluyordu. Bünye alışıyor artık az yemeye. Ve sürekli az yediğinizde de kendinizi tuhaf hissetmiyorsunuz.
Çok daha aslında enerjik ve dinamik hissediyorsun değil mi öyle olduğunda?
Ee, evet. Evet.
Ne kadar gereksiz besleniyormuşsun, ne kadar ekstraların oluyormuş.
Hatta verdiğiniz bazı vitaminleri gün içinde diyetim olmasa bile kullandığım zaman yine iyi geliyor. Hani normal yesem bile iyi geliyor. Uykunuz varken vitamin için.
<laughs>
Çünkü iyi bir şey.
Tabii o ama gerektiği gibi sonuçta uzman kontrolünde herkese uygun şekilde verilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu noktayı lütfen unutmayalım. Ee, ayrıca da tabii Hatice dinamikliği yakalarken kendi gene vücuduna uygun vitamin, mineral yani besin takviyelerini doğru şekilde kullanarak da bu durumu yakaladı.
Hı hı.
Ve bir taraftan da Sol tarafıma, benim sol tarafıma gözüm takılıyor kızlar. Harıl harıl çalışıyorlar.
Evet.
Çok da güzel çalışıyorlar. Ee, pastamızı görmek istersiniz. Buradan muhteşem görünüyor. Şu anda çam ağacı şekli oluşuyor. Yılbaşı çamımız. Ee, şeklimiz tam olarak öyle. Evde de yaptığınızda çok keyif alacağınıza inanıyoruz biz de.
Çok pratik ve kolay zaten.
Evet, değil mi Senacığım?
Aynen öyle. Çok da basit yapılıyor. İçindeki giren malzemeleri de çok az zaten.
İstediğiniz gibi de değil mi?
Aynen.
Evrilebilir içindeki malzeme.
Kesinlikle öyle. Sadece burada önemli olan işte yılbaşı şeklini vermek ağacının.
Evet. Biz tabii e, bugün yaramazlık yaptık aslına bakarsanız. <laughs> İçini çikolatayla süsledik ama e, tekrar söylüyorum, hani e, sürekli diyet, sürekli light diye bir şey yok yaşam biçimi içerisinde.
Evet.
Zaten Hatice bunu çok yakinen biliyor. E, elbette ki Türk mutfağındayız, elbette ki Türkiye'de yaşıyoruz. Mutfağımız çok zengin, hamur işlerimizden tatlılarımıza kadar, ancak vücudumuzu sağlıklı yaşama güzel bir biçimde alıştırabilmek, hazırlayabilmek adına tabii ki bu tarz yiyeceklerimiz de olacak ama hayatımızın ortalama yüzde yetmiş, yüzde sekseninde sizleri sağlıklı beslenmeye davet ediyoruz elbette ki.
Evet. Evet.
Evet Hatice'cim, egzersizimiz nasıl oldu bizim bu süreçte?
Egzersizimiz de kolaydı aslında. O kadar zor bir, yani zorlayan bir egzersiz yoktu.
Evet.
Şöyleydi. Bana yine bir egzersiz <laughs> Aynen, aynen.
Köyü verdim. Egzersiz köyü verdim.
Egzersiz föyü verildi.
Çünkü, çünkü Hatice de ilk geldiğinde söyledim ben bunu.
Hı hı.
Zayıflama, sağlıklı zayıflama süreci tamamen üçlü sac ayağıdır. Kişiye özgü doğru beslenme, fiziksel aktivite ve yeterince su içmek. Evet.
Su konusunda hiçbir sıkıntım da yoktu zaten.
Evet.
Ben günde önceden de dört litre, beş litreye kadar çıkan bir su içme alışkanlığım vardı. Hala öyle.
Hala öyle.
Egzersiz yaparken daha çok içiyorsunuz suyu. Ben çok içtiğim için altı litreye falan çıkıyordu günde.
Evet, biraz e, Hatice su içmeyi sevdiği için orada avantajlıydık.
Artık
Genelde birçok danışanım su içmeyi sevmiyor ve hatta yaz dönemini çıktığımız zaman kış dönemine girerken, değil mi Sena?
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Danışanlarımızı görüyoruz. Hararetler düştüğü için daha az su içmeye başlıyorlar. Oysa ki vücudumuzun yüzde yetmişi su.
evet.
Dolayısıyla da toksinlerden arınabilmek, metabolizmamızı daha canlı hale getirebilmek için e, diyet ya da sağlıklı beslenme süreçlerinin düzgün ilerleyebilmesi için su olmazsa olmazımız. Çok kıymetli.
Aynen öyle. Egzersizimi anlatıyordum.
Evet.
Anlatayım. Ee, ufak hareketlerim vardı. Gün içinde beş tane hareket yapıyordum sadece ve gayet, gayet güzel terletiyordu. Çok güzel verim aldığımı hissediyordum. Günde Bir kere yapıyorsunuz. Zaten haftada dört kere yaptığınızda yeterli oluyor. Hem vücudunuz biçimli bir şekilde zayıflıyorsunuz. Sağlıklı zayıflıyorsunuz. Biçimli zayıflıyorsunuz. Yani daha ne olsun ki? <laughs> Bir de acıkmıyorsunuz.
Değil mi? Hem de sıkılaşarak zayıflıyorsun.
Evet.
E, acıkmıyorsun, dinamik hissediyorsun. Aslında istenen her şey programının içerisinde mevcut.
Aynen. Mevcut.
Dolayısıyla da tam içeriğin içerisinde eğer siz de söylenilenleri tam olarak harfiyen yerine getiriyorsanız işte bir başarı öyküsüne aynı Hatice gibi imza atabilirsiniz. Peki Hatice, yeni yıl, yeni yıl artık yeni yılın son gününden bir gün önceyiz şu anda.
Evet. Evet.
Evet, yeni yıla merhaba diyeceğiz. Yeni yıl için neler söylemek istersin? Herkese neler tavsiye etmek istersin?
Ee, şu şekilde diyet konusundan mı gireceğim?
Diyet konusunda, sağlıklı yaşam biçimi konusunda ya da yeni yıl için neler e, önermek istersin? Hangi dileklerini dile getirmek istersin?
Ya bir kağıda yazıp hani yapmak istediklerinizi yazın. O, o sene evet yaptım.
Sen öyle mi yaptın? Peki.
Birkaçı gerçekleşti, birkaçı hala duruyor. Onlar bu sene herhalde. Yani önümüzdeki sene gerçekleşir.
Bu sene tekrar yazacaksın belki.
Yok, çok birikir. <laughs> Hepsini bir senede yapabileceğimi düşünmüyorum.
Kaç tane dilek yazmıştın geçen sene?
Çok. Yani çok yazmışımdır.
Çok muydu? Hmm, peki.
Evet, bayağı yazmışımdır.
Kaç tanesi oldu?
on beş falan.
Ay çok güzel.
Evet.
Değil mi? Peki.
Ee, işte yazın. Sonra onları gerçekleştirmek için çabalayın. Ve bir yerde pes ettiğinizde kesinlikle kağıda bakın ve deyin ki hani ben bunları istiyorum ve bunları gerçekleştirmek istiyorum. Bunlar olmazsa seneye daha kötü bir durumda olabilirim belki. Ya da daha da iyi olabilir belki bunlar yaşanmazsa ama en azından hayallerinizi düşünerekten bunları yapmaya çalışın bence. Çünkü bir insanın hayalleri her şeyden daha önemlidir diyorum.
Hayaller, hayaller olmadan hedefler, istekler değil mi?
Hiçbir şey olmaz. <laughs> Ya evet, istemediğiniz bir şey yaptığınız zaman kesinlikle mutlu olmuyorsunuz.
Evet.
İnsanların dediklerini boş vermeniz gerekiyor bence. Ben öyle yaptım. Ve şu an gayet mutluyum yani.
Evet, bu konu çok önemli. Çünkü bizim ülkemizde de çok yaygın, hepinizin de bildiği gibi aslında bizler komşunun diyetini, komşunun ilacını, komşunun önerdiklerini yapmaya çok eğ-, meyilli bir toplumuz değil mi?
Hı hı.
Eğim göz, eğiliyoruz yani o konuda. Meyilliyiz. Onun için de e, rica ediyorum. Özellikle rica ediyorum. Yaptığınız işler ya da bu tedaviniz olabilir, işiniz olabilir veya işte beslenme şekliniz olabilir. Her şeyiniz konusunda kişiye özgü olmasına lütfen özen gösteriniz ki öyle olduğunda aslında tamamen örneği burada sevgili Hatice kendisine özgü, kendisine tamamen değil mi objektif olarak sana hazırlanmış olan menüyle, beslenme programıyla sağlıklı yaşama merhaba dedi.
Evet.
Sevgili Hatice, yeni yıl için dileklerimizi de aldık. Peki o zaman biz sana çok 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 teşekkür ediyoruz. Yeni yılda da sağlıkla, keyifle ömrüne devam etmeni diliyoruz. Ve
Gidiyorum.
gidiyor musun?
Evet, artık gidiyorum.
<laughs> Ve gidiyorum dedi sonunda da. Evet, Hatice'yi sevgiyle uğurlayacağız şimdi. Çünkü Hatice öğrenci ve arkasından evet derslerimiz var değil mi? Sınavımız mı var Hatice?
Evet, var. Evet, maalesef var.
Evet, sınavın içinde sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yeni yılda
Herkese ben de başarılar diliyorum. <laughs> Evet.
evet, sağlıkla tekrar görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Hatice.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal canım.
Hoşça kalın.